Yıl içerisinde şans döngüleri var mı? Mesela bu döngüleri biz kullanabiliyor muyuz?
Hı hı.
Herkesin burcuna veya haritasına göre böyle bir şey var mı?
Tabii, özellikle Jüpiter.
Hı hı.
Şans deyince Jüpiter aklımıza geliyor hemen. Fırsatlar, büyük fırsatlar, büyük dönüşümler. Kazançlarla ilgili maddi manevi olabilir. Mesela işte yükselen terazilerin, özellikle şimdi yükselen terazilerde 10. evinize Jüpiter geldi. 2013'te 13-15 arasında yaşadıysanız orada mesela bir terfi durumu, daha ileriye taşımak işinizi falan. Hani bunlarla ilgili güzel fırsatlar var. Jüpiter yılda bir. <clears throat> Evet, onun farklı versiyonları gelebilir ama bu işle alakalı sadece.
2013-2015'te ne yaşadıysak mı? Anladım zaten.
Tamam.
Güzel bir zamanımdı çünkü.
Evet.
Evet.
Hı hı. Parlama zamanı 2026-27 arası da daha da bir flash zaman diyebiliriz sizin için. Jüpiter 10 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçti ve kişilerin haritasında Yengeç neredeyse orada fırsatlar getirecek. Yani mutlaka herkesin haritasına göre değişiyor.
Herkesin haritasına göre değişiyor. Herkes haritasındaki yengeç burcuna mı baksın neredeyse diye.
Evet, Yengeç Burcu neredeyse oraya baksın. 2026'nın Temmuz'una kadar o alanda fırsatları olacaktır. Kimse ev alacak, evlenecek, terfi edecek, atanacak, maddi kazancı, yatırımları, şifa bulacak, eğitim alacak belki. O yüzden fırsatlar şu an var, evet.
Hı.